Merhaba arkadaşlar. Excel'de yüzdelik hesaplama işlemlerini sizlere göstermek istiyorum bugün. Buradaki işlemlerin her biri çok değerli arkadaşlar. Buradaki formülleri ve nasıl çalıştığına dair detayları öğrenmenizi öneririm. Çünkü hem okul hayatınızda hem iş hayatınızda hem günlük hayatınızda çok sık ihtiyaç duyduğunuz, başvuracağınız eğitimler, e, videolar bunlar olacak arkadaşlar. Ben buradaki seriyi yüzdelik hesaplama adı altında e, bir kategoride göstereceğim arkadaşlar. Bunu e, ihtiyaç duyduğunuzda her bir başlığı ayrı bir sekme olarak göstereceğim. Ayrı bir video olarak çekeceğim arkadaşlar. Burada ihtiyaç duyduğunuzda tekrar tekrar gelip bu videoları izleyebilirsiniz. Buradaki mantığı tekrar hatırlayıp kendi iş hayatınızda, günlük hayatınızda da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak satış ve kar oranı hesaplama işlemi ile başlıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi e, burada ürün, e, ürünlerimiz mevcut. Burada maliyetlerimiz ve satış fiyatlarımız var arkadaşlar. Burada ilk olarak sorumuz şu olsun. Kar T L nedir? Kar T L şu şekilde bulunur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satış fiyatından maliyeti çıkarmışız elli lira. Ee, buradaki satış fiyatından çıkarmışız maliyetimizi seksen lira. Buradaki satış fiyatımızdan, e, maliyetimizi çıkarmışız iki yüz lira. Burada formülle göstermek istersek arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde formül çubuğunda da bunu görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buradaki formül nereden beslenmiş ona bir değinmek istiyorum. Ee, gördüğünüz gibi C iki hücresi yani yüz elli liralık, e, bir değer arkadaşlar. Eksi B iki yani maliyet kısmı gördüğünüz gibi yüz lira, aradaki fark elli lira şeklinde çıkmış. Bakın burada formül çubuğunda, e, buradaki hücrenin formülle beslendiğini görebilirsiniz. Çünkü eşittirle başlamış arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Yani burada, e, formülle beslenen bir hücre var. Burada yaptığınız yani C iki veya B ikide yaptığınız bir değişiklik aslında, e, burayı da değiştirecektir. Çünkü bur-, buradaki hücre aslında buralardan besleniyor arkadaşlar. Bu önemli bir detay. Örnek veriyorum, ben buraya on yazdığımda gördüğünüz gibi hemen hareket ediyor arkadaşlar. E, buradaki hesaplamaları siz de yapabilirsiniz. E, dolayısıyla buradaki işlemlere dikkat etmek önemli arkadaşlar. Şimdi kar T L'yi gördüğünüz gibi burada C ikiden, e, B ikiyi çıkarmışız ve bu şekilde hesaplamışız. Bakın kar T L'yi nasıl hesaplamışız? Satış fiyatından yani C iki demişiz, eşittir C iki eksi B iki maliyetten çıkarmışız ve gördüğünüz gibi bu şekilde bu tutarı bulmuşuz. Ee, burada gördüğünüz gibi formülden çıkmak için ya da bu işlemi kapatmak için arkadaşlar E S C tuşuna basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi eski haline geliyor arkadaşlar.
E, kar T L'leri bu şekilde hesaplamışız. Bakın tekrar burada da göstermek istiyorum sizlere. C üç demişiz. C üç burası arkadaşlar iki yüz T L. E, iki yüz T L, evet T L, e, satış fiyatı olduğu için eksi B üç arkadaşlar. B üçümüz yüz yirmi, yüz yirmiden çıkarmışız. Gördüğünüz gibi seksen olarak çıkmış. Peki kar oranı nasıl hesaplanır? Buna bir göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, burada <clears throat> burada D iki demişiz arkadaşlar. D iki kar T L'miz. Bakın kar oranını hesaplıyoruz. Kar oranını hesaplıyorsanız arkadaşlar buradaki kar T L'nizi yazıyorsunuz. Yani maliyetle herhangi bir işiniz yok şu an. Kar T L'nizi yazıyorsunuz. Yani D ikiyi yazdık. Bölü dedik. Ee, C iki. Gördüğünüz gibi C iki yazdık. Ve, e, buradaki, e, sonucu bulduk arkadaşlar. yüzde otuz üç. Eğer burada yüzdeliğe çevirmiş olmasaydık arkadaşlar, buradaki, e, yüzdelik yerine genel olsaydı burada bu şekilde çarpı koyup yüzde de çarpabilirdiniz. Yani manuel bir şekilde de bunu yazabilirdiniz arkadaşlar. Bu şekilde de gösterimi mevcut arkadaşlar. Yani siz Excel dışında başka bir yerde bu hesaplamayı yaparken çarpı yüz şeklinde de gösterebilirsiniz arkadaşlar. Burada doğru olan işlem bu aslında. Ama Excel'de yüzdelik olarak, e, yüzdelik olarak gösterme olanağımız da olduğu için buradaki yüzde oranını seçmişiz. Bakın burada, e, birçok seçeneğimiz var. Biz buradan yüzdeliği seçtiğimiz için arkadaşlar, burada yüzdeliği seçtiğimiz için biz burada çarpı yüz bir daha demiyoruz. Bu şekilde gösterimi çok daha doğru olur arkadaşlar. Bakın burada ondalığı arttırıp azaltabilirsiniz virgülden sonra. Ben bu şekilde gösterimi yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar oranını da bu şekilde hesaplıyoruz. Kar T L'yi de bu şekilde hesaplıyoruz arkadaşlar. Kar T L'yi nasıl bulduk? Tekrar göstermek istiyorum sizlere. Bakın satış fiyatından maliyeti çıkarmışız ve bu sonucu bulmuşuz arkadaşlar. Kar oranını nasıl bulmuşuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi kar T L arkadaşlar, yani, ee, satış fiyatından maliyeti çıkarmışız. Aradaki farkı bulmuşuz. Aradaki fark bölü satış fiyatından kar oranımızı hesaplamışız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kar oranımızı da bu se-, bu şekilde hesaplamışız. Tekrar tekrar belirtiyorum. Burada Excel'de yüzde oranını seçtiğimiz için burada bir yüzdelik var. Dolayısıyla tekrar burada manuel bir şekilde çarpı yüz demeye gerek yok arkadaşlar. Onun için bu şekilde siz de hesaplayabilirsiniz. Ama Excel dışında bir alanda kullanıyorsanız, e, Ya da defterinize bir not tutuyorsanız, bir çalışma yapıyorsanız arkadaşlar, buradaki formülü bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Yani çarpı yüz şeklinde yazabilirsiniz. Bu çok daha doğru bir gösterim olacaktır sizin için arkadaşlar. Ee, ben bu işlemi bu şekilde gösteriyorum. Satış ve kar oranı şeklinde. Ee, diğer e, bölümlerimiz olan indirim hesaplama, yıllık kar artışı, hedef başarı gibi e, konuları da ayrı derste işleyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada ihtiyaç duyduğunuzda ge- gelip hemen burada kar oranını görüp bu hesaplamayı öğrenip tekrar e, iş hayatınızda da ya da günlük hayatınızda da kullanabilmenizi istiyorum. Bu şekilde ben buradaki işlemi sonlandıracağım arkadaşlar. Aynı zamanda burada bir örnek de ben yazmak istiyorum. Bu örneği de sizin için e, ödev olarak koyacağım buraya arkadaşlar. Bunu da e, sizin yapmanızı rica edeceğim sizden. E, ürün ve maliyet kısımlarını şimdi ekliyorum. Buradaki kar detaylarını siliyorum arkadaşlar. Bunların sizi yapmanızı istiyorum. E, burada maliyetimizi revize edelim. <clears throat> Ee, burada da e, kurs detaylarından örnek veriyorum. Burayı şöyle yapalım. Burayı da e, yüz yapalım. Burayı e, iki yüz elli yapalım. Bu şekilde bir örnek de e, sizin için hazırladım arkadaşlar. Bunu da ödev olarak sizin yapmanızı isteyeceğim. Burada gördüğünüz gibi kar T L'yi yine e, bu formüldeki gibi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani satış fiyatı eksi maliyet diyeceksiniz. Tabi burada formül yazarken Excel'de her zaman eşittir'i kullanmalısınız. Gördüğünüz gibi buradan da kopya çekebilirsiniz arkadaşlar. Kar oranı için de burada kar T L'den bulduğunuz sonuç bölü e, satış fiyatı diyeceksiniz arkadaşlar. Tabi her zaman belirttiğim gibi burada Excel'de formül yazarken tekrar eşittir'i başa koymalısınız arkadaşlar. Burada yine kopyayı buradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemleri sizin yapmanızı rica ediyorum. Bir sonraki dersimiz olan indirim hesaplamada görüşmek üzere.